Turşuyu da salatanın yerine koyayım, isteyen oradan alsın.
Bana biraz ılık ılık.
Otur. Hadi gelin, hadi geçin.
Arkadaşlar herkes Sıraya alsın.
Gelin lan gelin.
Tabaklar orada fazla eksik.
Hepinize değil ha. Akşam on ikiye kadar devam edecek ona göre. Alırken ona göre alın ha. Hadi bakalım. Başlayın.
Karnın doyarınca gitsinler, elleme.
He. Gelen erken gelebilir.
Abo turşuya niye bak?
Buraya nereden girdin? Bu yiyecek mecbur.
Yok yok doyurun Biraz sonra başlarım.
Ha? Onlar buraya niye geldi? Yenmesi için geldi.
Yiyecekler otursun.
Onca olacak.
Benim karnım aç.
Ömer'e yalnız mı geldin?
İşte yok.
Hadi koçlarım, hadi koçlarım.
Gel lan.
Alırlar kardeş, alırlar. Alırlar. Yavaş yavaş hadi.
Heyecanlanma.
Heyecan yapmayın.
Abi abi tabak var. Büyük tabak var abi. Onu alma. Büyük tabak var.
Buzu erimiş lan.
Baklavayı açsana şuradan beyler.
Baklava.
Baklavayı sonradan almış yakında dur da.
Tatlıyı sonra yiyin he he.
Çaydan içecek o zaman.
O ne Arif abi, ondan mı yağ alacaksın?
Ben yemek almıyorum.
Ne yapacaksın?
Tatlı alacağım.
Ya ye ye şunlardan ye ya.
Ee, ayran da, ayran da çıkardık o zaman orada ayran var. Şu masaya koy ya.
Ya şey alırım bilmiyor. Altı bin lira para. Altı bin lira çok para ya. Tabii ya.
Ya ayran var.